Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Kadromuza bakalım önce. Kadromuzda bir değişiklikler var mı? Görmüş olduğunuz gibi online sezonda son zamanlarda ara verdiğimiz için çok hızlı ilerlemedik. Klasman 5'teyiz hala. 13 puanımız var. Sanırım bir 6 puan ya da 3 puan gerekiyor. Yani 3 puan gerekiyor arkadaşlar. 3 puanla çıkabiliyoruz. Önceki bir kadromuza bakalım. 5'li defans yapmışız kadromuzu. Niye yaptınız diye soracak olursanız şundan dolayı yaptık. FUT Champion oynamıştım kendi kendime. O yüzden de 5'li defans oynayayım diye düşünmüştüm. Ama şimdi hemen onu değiştireceğim. Güzel bir taktik vardı şurada. Şunlardan bir tanesi. Bunu alacağım. Bu taktikle daha etkili olacağımı düşünüyorum. Oğuzhan Özyakup'un kontratı bitmiş. Oğuzhan'ı şuraya koy. Şunu değil, bunu buraya koy. Mehmet Topal, Serdar Aziz falan. Bunlara sözleşmesini yap. Serdar Aziz sözleşmesi yapmış. 76'lık bir oyuncumuz. 28'lik bir sözleşme verdik. 2 tane kaldı sanırım bu 28'likten. Bir de Oğuzhan'ın bitmiş değil mi? Bir de Oğuzhan'ı yapalım şu sözleşmeden. Oğuzhan da 81'lik bir oyuncumuz. <clears throat> Yani kadromuz fena değil aslında ama yani sonuçta ne olursa olsun Türkiye Lig kadrosu çok da şey değil. Oğuzhan'la Hakan Çalhanoğlu'nun yerini değiştirmemiz lazım bu arada. Aynen bu şekilde. İkinci kadromuza bastığımız zaman Castillo, Musa, Burun, Emenike, Schneider, Lava. Aynen. İkinci kadromuz da bu şekilde. Tamam. Evet, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır Ultimate Team oynamıyorduk. Biraz elimiz soğuk olabilir dediğim anda kaleci niye böyle ya? Allah Allah. Ben Onur'u ikinci kadroda oynatmıyor muyum? İkinci kadroda Onur'u ben yedeklere koymuyor muyum acaba? Allah Allah. Kondisyon 85 niye ya? Acaba ben ikinci kadroda hala Volkan'ı mı tutuyorum yedekte? Yo. Zannetmiyorum ama. Evet, Türk İş Punch. Bir Alman rakip geldi. Formalarımız şu anda ikimizin de beyaz. Ben hemen şöyle bir kırmızı yapayım. O da tekrar beyaz yapsın. Aynen. Kırmızı beyaz Türkiye'nin forması, renkleri. Bir şey unuttum. Onu birazdan hemen yapmam lazım. Çünkü unuttuğum için. Evet, mesela bu kadroya şu an yenilirsem falan çok bir şey diyemem. Çünkü sonuçta hemen hemen birbirine yakın kadrolarımız var. Ama bazen çok iyi kadrolar geliyor. O kadrolara karşı oynarken çok zorlanıyoruz. Onu da söylemek isterim. Hemen maç başladığı gibi bir starta basıp yapmayı unuttuğum şeyler var. Formasyondan ileride kal falan filan demeyi unuttuk arkadaşlar. Onlara ileride kal diyelim. Ve de onlar ileride kalsınlar. Ki kalabilirlerse tabii ki.
Well, they've got a bit of time in.
Kerim'e. Kerim Frei. Harika bir hareket. Müthiş. Çok rahat Kerim. Şimdi oynadı. Bir pas atabilecek mi? Hakan Çalhanoğlu. Hakan Volkan'ın önüne. Volkan yürü oğlum. Volkan omuz koydu orada Sako.
And they've cut it out.
Öldürdü. Şimdi Kerim Frei önüne. Müthiş bir pas Topal'a. Topa vuracak mısın? Hayır, geriye çıkardı. Oğlum hadi vurun lan bir.
In this part of the pitch.
Vur oğlum. Allah kahretsin Hakan. Nasıl atamazsın?
Credit for taking on the shot.
Oralar senin sevdiğin bölgeler değil mi?
Good chance that was for him.
Yerden atmam lazım ama olmadı.
Able to ease the pressure by that interception.
Vischer şimdi. Lanzini. Klasik L1 üçgen pasları ama orada <laughs>
He's presented the ball to The opposition.
Komik mi? <laughs> Güle güle canım. Kendine iyi bak. Gelirken ekmek almayı unutma. Teşekkürler. Nereye atıyorsun oğlum ya? Süpersiniz be. Yürü Hakan.
Brilliant technique in the tackle.
Hakan'dan şimdi Töre'ye. Töre aldı. Töre hızına güveniyor musun? Güveniyorsun ama ben güvenmiyorum.
Topal on the attack here.
Araya. Şimdi orta sahaya. Oğuzhan müthiş hareketle sıyrıldı Oğuzhan. Kaleye baktı Oğuzhan, vuracak mısın? Hayır dedi.
There is some backup for him in this position.
Şimdi döndü Oğuzhan. Bir harika hareketle sıyrıldı. Hadi be. Elim çarptı lan benim.
Comes the challenge.
Müthişsiniz be. Müthişsiniz be.
Possession changes feet.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan terse vurdu.
Just wide of the target.
Aman tanrım. Bir gol daha kaçırdı. %70 yenebileceğim bir rakım arkadaşlar. Yenebileceğim bir takım.
Topal.
Şimdi aldı Volkan Şen. Volkan Şen aşağı oynadı.
Attacking well here.
Hakan bunu artık kaçırmazsın.
Shots on here.
Bunu artık kaçırmazsın. Bunu artık kaçırmazsın.
Fantastic goal.
Bir değil, iki değil, üçüncü golünü atıyor Hakan Çalhanoğlu. Yeter artık dedi. Şurayı kapatalım arkadaşlar.
The danger is
Çok ses gitmesin. Volkan Şen'den mükemmel bir asist. Hakan Çalhanoğlu kaleye baktı. İlk dakikalarda golü bulduk. İlk dakikalar derken artık 30 olmuş mu? 15. dakika. Gerçekten çok rahatız.
And that has opened the scoring.
Rakibe pozisyon vermiyoruz ve rakip şu anda hakemle beraber ilerlemeye çalışıyor derken şimdi Keane.
1-0 here. Kane. A couple of options for him from the free kick, whether to go for goal or put it to where his teammates are lining up.
Hocam bu Keane hep kendi yere atıyor hocam ya. What the fuck? What the fuck? Kaleci yer değiştirir misin canım?
Good point.
Kaleci. Geri zekalı kaleci. Hasan Ali'ye. Oğuzhan. Oğuzhan Hasan Ali'ye. Bir ver kaç mı? Baktı. Tekrar şimdi Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan orta saha arkadaşlarının dağına baktı. Şimdi Gökhan'dan tekrar Oğuzhan'a. Oğuzhan gidiyor. Aşağı doğru sıyrıldı. Oğuzhan müthiş hareket. Şimdi aldı yukarı doğru gidecek mi? Oğuzhan omuzu koydular ama Gökhan Töre var.
A timely challenge.
Gökhan Töre gerçekten süratli. Gökhan Töre müthiş sıyrıldı Gökhan. Yerden açtı. Arka... Ne yapıyorsun lan? Penaltı. Hocam penaltı. Verdi İtalyan penaltıyı. İtalyan Ancelotti Pereira görmüş olduğunuz gibi İtalya Futbol Federasyonu'ndan 76 yılında annesi bir gün bakkala bunu gönderdiği zaman anne demiş bakkal ne kadar güzel demiş.
The decision is made by the referee. Card is yellow. Wondered about the colour there. I thought I saw red coming out for a second, but no.
O da demiş ki gerizekalı ne diyorsun demiş.
I think the booking is fair enough.
Saçma sapan bir hayat hikayesi. Hayat hikayesi diyor. Aklıma hiç şey gelmediği için <laughs> sallayamadım. Evet Oğuzhan topun başında hemen Hakan'a yürüyor. Hakan diyor sen kullanır mısın? Eyvallah diyor Hakan, kullanırım diyor. Hakan geriliyor. Hakan geriliyor. Ölüm vuruşu yapacak mı? Hakan geldi. Hakan. Hakan. Teknik. Teknik. Hakan hangi anlattın? Golü gösterir misin? Götür. O, sakin ol Hakan. Sarı kart göreceksin, sakin ol. Bu hareketlere gerek yok.
Well, he's done the job.
Bizim takım bakın Hakan Çalhanoğlu topun dibine giriyor. Kaleci uzaya gitti görüyorsunuz.
Normally let you down from 12 yards.
Ağlarda top.
There.
Yalvarıyor. Atma diyor ama Hakan Çalhanoğlu dinlemiyor.
Tina.
2-0 şimdi öndeyiz. Zaza'ymış bu. Milan şeyde Juventus'ta mı oynamıyor muydu ya bu? Şimdi aldı Kerim Frei. Harikasın be oğlum. Aldı Kerim Frei. Geçmeye çalışıyor.
To find an opening.
Kerim Frei dönebilecek mi?
Panicking.
Döndü de. Harika hareketler yapıyor Kerim. Üstünden aşırttı. Kerim ben seni çok bir severim.
The referee spotted that deflection. He's pointed to the corner.
Şurayı biraz kapatalım. Aa.
Paslaşarak kullanacağız. Kerim harika bir hareketle sıyrıldı. Kerim bir daha sıyrıldı. Kerim son çizgi. En arka direkte kimse yok yine.
Defender to it first.
Yine kimse yok. Bu attığımız toplar neden gol olmuyor bilmiyorum ama Mehmet Topal dokundu şimdi.
Lanzini. And timely challenge.
Mehmet Topal'dan tekrar Gökhan'a. Gökhan alabilecek misin? Aldı Gökhan. Sıyrılmaya çalışıyor, sıyrıldı.
Supporting player alongside.
Harikasın. Gökhan içeri doğru sıyrıldı. Gökhan oradan da sıyrıldı. Gökhan vur artık. Ama kimse izin vermiyor orada Gökhan'a.
Sagna.
Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyorlar. Wilshere'le. Wilshere orta sahada oynadı. Arkadaşlarını da baktı.
Pereira.
Pereira. Pereira aldı Zaza'ya. Sarı kart olduğu için çok dikkatli olması lazım Ömer Toprak ama yine de dikkatsiz hareketler.
Lanzini.
Şu anda karşı karşıya. Zaza gole gidiyor. Kaleci çıktı Volkan. Şaka yaptım dedi. Şimdi kaleci karşı karşıya vurdu. Onur kurtardı.
What a fine save.
Volkan dedim bir an şaşırdım ama Onur kurtardı. Saçma sapan bir orta. Vurma, indirse de vurdurma. Ya böyle bir dünya yok ya. Gol olursa kafayı yerim ya.
Steered in.
Ya yemin ediyorum çıldıracağım ya. Adam pasa bastı, 20 kişinin arasından geçti ya top. Allah aşkına bak ya bak.
Just well into the
50 kişinin arasından geçti. Dönüyor. Döndüğü zaman Ömer Toprak'ın da içinden geçiyor.
That was sure corner that one.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Var ya fazla gol atmayacaktım rakibe. Uyuz oldum, şu anda çok gol atacağım.
Wasteful pass, unforced error, really. Topal. There's good progress with this attack.
Volkan Şen. Volkan Şen.
Now. Oh, well saved. It's gone behind.
Haydi oğlum paslaşarak kullanalım.
It'll be a corner.
Aldım. Arka direkte arkadaşların dağına baktım. Şimdi içeri doğru girdim. Kerim Frei'den bir sert vuruş, yine Begovic yine kurtardı. Saçma sapan bir hareket. Görmüş olduğunuz gibi. Haydi oğlum.
Well, and intercepted.
Yürü. Yürü.
Topal.
Yürü. Yürü.
On the attack here.
Yürü. Harikasın. Hasan Ali vuracak mısın? Aferin Hasan. Penaltı. Penaltıyı verdi İtalyan. Verdi İtalyan penaltıyı. Hocam kırmızı kart verebilir misin diyeceğim ama kalecilere sanırım kırmızı kart verilmiyor bu oyunda.
Again. Well, it was a bit of a rash challenge in the box, and he can have no complaints there.
Öyle bir saçmalık var. Neden olduğunu bilmiyorum.
It's not going to be a booking, despite a bit of a reckless challenge.
Bir penaltı daha aldık. Bakalım bu sefer ne olacak? Hasan Ali'yi bu arada öldürmüşler. Bakalım bu sefer ne olacak?
Well, the players will say, where's the consistency on another day, on another match?
2-1. Çok gol atmayacaktım ama beni çok sinirlendirdiler. Kusura bakmasınlar, o yüzden şöyle şu tarafa doğru gidip biraz da geriliyorum.
Can't would have come out there.
Şöyle. Ve geliyorum. Sakin abi. Hangi ayağınla attın Oğuzhan? Bize gösterebilir misin? Bu ayağımla attım dostum diyor Oğuzhan. Ve gerçekten de 3-1 yaptık. Şu anda rakibimiz gerçekten yapabileceği hiçbir şey yok. Bize bir tane gol attı.
To it, you could just see he was going to score.
O golle zaten oyun hediyesiydi ona.
So confident.
Ama tabii ki çok sürmeyecek bu diye.
3-1 the scoreline as we restart the game.
Şimdi aldı Kerim Frei almaya çalışıyor. Pereira. Pereira kendi kendine saçma sapan bir hareketler yapıyor ama ne yapacağını bilmiyor.
He's coming forward with some danger.
O da bilmiyor. Orada bir üçlü pres. Aldık topu. Kerim Frei taşı gönderdi.
Well, he's read that, hasn't he?
Gökhan Töre.
And the verdict is another 4 minutes of added time.
Aldı. Şimdi Gökhan önüne. Gökhan bir çalımla sıyrıldı. Gökhan bir çalımda attı. Gökhan tek başına ilerliyor.
This is how they like to play on the break.
Gökhan neler yapıyorsun Gökhan? Gökhan neler yapıyorsun? Gökhan Töre attı.
4-1 oldu ve rakip artık bitti.
Very good side
Rakip artık bitti. Müthiş hareketler. Gerçekten rakibin bize karşı yapabileceği hiçbir şey yok.
to Two today, early success
Gökhan Töre'yle çok rahat oynuyoruz ve 4-1 gibi farklı bir skor. Evet, izlemiyorum bile, izlemiyorum bile.
now the scoreline reflects how good a season it has been for them.
İzlemiyorum bile. Şu anda hala utanmadan oynuyor arkadaşlar. Ben olsam çoktan maçtan çıkmış mıydım?
Yeah, they've looked what they are, a classy side today, and that's been the story of their campaign, so it looks like they're there.
Hayır, çıkmamıştım. Ama olsun yani. Sonuçta çık da biz zaman kazanalım be kardeş. Omuz omuza kardeş, omuz omuza yoldaş.
Looking for an opening with some good controlled build-up. Could be dangerous.
Offside. <laughs> Offside ya, offside.
Wonderful save!
<laughs> Offside oğlum, sakin ol lan.
He knew the space was there to run into.
Allah Allah, neyse Allah ya.
It might have been in, but offside it is.
Ve ilk yarının son düdüğünü çalıyor İtalyan Bellucci Colliani. İlk yarının son düdüğünü çalıyor ve 4-1 gibi çok farklı bir skorla öndeyiz. Bu arada bir oyuncum sakatlanmış mı? Ben mi yanlış gördüm ya?
Really was a very one-sided first half, and the team on the wrong end of that scoreline has got to show a bit of backbone now.
Çalhanoğlu. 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 Çalhanoğlu.
Shot on!
Çalhanoğlu! Roberto Çalhanoğlu! Biliyorsunuz ufakken mahallede Roberto Carlos özeniyormuş. Sol ayağıyla etkili şutları varmış. Ona bir gün birisi gelmiş. Demiş ki senin adın ne?
I think it's 100% record this, Alan, isn't it?
Hakan Çalhanoğlu.
He's scored every time he's had a shot.
Hadi lan oradan demiş. Gerçekten demiş, inanmıyor musun?
Well, he's got a smile on his face, and why not?
İnanıyorum ama demiş.
Because everything is going his way.
Böyle bir ayak demiş. Bundan sonra Hakan Çalhanoğlu olamaz. Ne olabilir abi demiş o zaman, söyler misin? Bundan sonra senin adın Roberto Çalhanoğlu demiş. O da aman tanrım çok güzel bir isim.
Score here, remember, 5-1.
Çok sevdim bu Roberto Çalhanoğlu ismini demiş. Ve o günden sonra adı Roberto Çalhanoğlu olarak kalmış arkadaşlar. Roberto Çalhanoğlu Hakan. Bunları tabii ki medya bilmiyor. Medyadan yıllarca gizledi Hakan çünkü bunu. Şimdi aldı.
Attacking well here.
Harika bir hareketle sıyırabilecek misin? Volkan Şen ceza sahası içine girdi. Volkan döndü. Volkan bir daha çevirdi. Volkan neler yapıyorsun? Bir gol daha mı?
Shot on here. Off the bar.
Üst direkten döndü. Senin vuracağın topu da seni de Volkan.
Back into play.
Miralas şimdi. Pas.
Going to go back, but good to see advantage being played.
Şimdi aldı Hakan. Tekrar oraya. Mehmet Topal. Orada şimdi müthiş hareketler.
Good position. They've worked this attack very well.
Oğuzhan kaleciye karşı karşıya.
Into quite a dangerous position now.
Oğuzhan döndü mü vurdu mu? Asiktirovic orada nasıl dönemedim ya? Nasıl dönemedim? Şimdi aldı bir şey. Bir şey gole gitmeye çalışıyor ama L1 üçgenden başka yapabileceği şu an kesinlikle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aşağı doğru oynadı. Orada Gökhan Gönül aldı.
Makes a challenge here.
Gökhan Gönül.
And referee applying it well then.
Harika. Karşı karşıya.
He might be through. And here's the shot. It's more what we expect from Great save.
Asiktir, atamadım golü. Kendi kalesine attı.
It's an own goal.
<laughs> Ben atamadım, kendi kalesine attı. Burada Mehmet Topal. Mehmet onu nasıl atamıyorsun ya?
Well, it is a goal. It is an own goal.
Görmüş olduğunuz gibi kendi kalesine bir gol.
I don't think there's much doubt about that, Alan.
6-1'lik bir skor.
No, not at all.
Hala oynamaya çalışıyor.
You're in those positions
Utanmıyor hala. Ve evet, maçtan çıkıyor. Hele şükür utanmaya başladı arkadaşlar. Ve maçtan çıkıyor. Hemen şimdi bizim şeye bakmamız lazım. Hakan Çalhanoğlu burada 10'la oynamış. Hemen bizim şeye bakmamız lazım arkadaşlar, bu şeye. Onur neden bu kadar yorgun Onur? Hemen bunu anlamamız lazım. Bu arada 16 puanı topladık.
so often, and sometimes it does.
Ve bir üst şeye dibe çıkmaya hak kazandık ama bizim hemen bu Onur'un neden gücünün o kadar az olduğunu öğrenmemiz lazım. Hemen kadro değişikliğine gittiğimiz zaman onu öğreneceğiz ama öncelikle Volkan Şen'in kontrat istediğini unutmayalım. Volkan Şen'in kontratını yapalım. Bir tane sözleşme kalmış. Oğlum o kadar sözleşme aldım. Nasıl bir tane kalıyor ya? Ya bu sözleşmeler çok ya.
Uf, tövbe estağfurullah ya. Evet, Turkish Punch kadrosunu seçiyoruz. Wesley Sneijder'le bir kadro gördüğünüz gibi. Bunu da 5 defans yapmıştım geçen gün. Çünkü bununla da oynarken zorlu şeyde. Öyle kadrolar geliyor ki arkadaşlar. Şeyde oynuyorum. Siz söyleyin. Var ya FUT Champ. Orada oynuyorum. Ronaldo'lu, Bale'li falan filan kadrolar geliyor. Ben böyle çok yavan kalıyordum yani. Hiçbir şey yapamıyordum. O yüzden kadroları bu şekilde değerlendiriyorduk. Hemen buradan bir... Bu ne ya? Hemen buradan bir... Ben neye bastım ya? İlk defa gördüm öyle bir şey. Bir dakika bakacağım ona. Bir dakika ona bakmam lazım. İleride kal. İleride kal. Arkaya koş yap. Ben şöyle bir şeye bastım az önce. Neye bastım burada ben ya? Oğlum ben neye bastım ya? Şöyle bir şey mi yaptım? Allah Allah. Bir şeye bastım ama ne olduğunu bilmiyorum. Dur. Aynen Volkan Demirel var arkadaşlar yedeklerde. Onur o yüzden iyileşemiyor. Ya Gökhan hep kontrat. İşiniz gücünüz kontrat. Kontrat kalmadı, ben daha ne yapayım ya? Kontrat kalmadı, ben daha ne yapayım ya? Volkan Demirel kardeşim, sen o yediğin golleri unutma. Kusura da bakma yani. Hiç kusura bakma okey. Lig diyelim. Burada hemen Süper Lig'i seçelim. Tamam. Kaleci Onur nerede? Onur, Onur, Onur. Tamam. Onur 85 olmuş abi. Ben diyorum bu Onur niye şey olmuyor? Evet, Wesley Sneijder'le Castello Brumar'ı kadromuzda gerçekten şu anda mükemmel bir atmosfer ve karşınızda olacağız. Bakalım hangi rakip gelecek? Bize meydan okumaya çalışan bir rakip mi gelecek? Yoksa çıtır çerez mi gelecek? Şimdi hepsini göreceğiz. Bir rakip geliyor. Hansa Rostock takımı geliyor. Bu da Alman. Almanlar bugün gerçekten istila etmişler. Beyaz forma, aynen sen beyaz ol ben kırmızı olayım. Almanlar istila etmiş 44 numaralı formasıyla Malatyalı Hamdi görüyorsunuz orada. Ve şu anda niye başlamıyor oyun? İkimiz de hazırsak. Evet, klasik FIFA'nın dertlerinden bir tanesi işte. İşin yoksa şimdi bekle. Aa vallahi oldu. Oha be kardeşim. Oha be kardeşim. Bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya? Abi kadroya bakar mısınız ya? Üf, ama biliyorsunuz ki hepsi Alman bu arada. Biliyorsunuz ki bu kadro kadar da bilek de ister bilek. Seni sahanın dibine gömeceğim oğlum Hansa Rostock.
Well, some teams that we cover, Alan, I think would be satisfied with just the promotion, but not these lads.
Seni sahaya gömeceğim, oyna. Oyna.
I don't think so.
Karı gibi korkma ve oyna.
I mean, they won that last match.
Müla. Lanza mıdır nedir hiç tanımıyorum.
They've got their promotion, as I say. Now they've got to get another win if they are going to lock up this title.
Wesley Sneijder Thiago'ya pres yapıyor. Thiago'ya pres yapıyorlar.
Yeah, it's been a close-fought league this season, and it's been an entertaining one, and this team have contributed.
Douglas Costa şimdi oynadı. Atiba Hutchinson orada pas arası yapmaya çalışıyor. Dediğim anda Douglas Costa, Atiba Hutchinson ilk dakikalar Müla ceza sahası içine doğru girdi.
The shot's on!
Vurdu. Orada bizden bir adam var.
Got in the way.
Tekrar ikinci bir adam Laval aldı.
Stopped emphatically and just as well.
Sakin ol diyor. Wesley Sneijder şimdi Thiago'nun topuna koşuyor.
The approach play looked very encouraging.
Thiago'nun pres yapıyor şimdi. Harika bir hareket. Bir al onu artık. Alın onu artık oğlum, gitmesin ya.
Thiago, that's good support as they build this attack.
Helal be oğlum. Şimdi Wesley. Wesley aldı. Şimdi aşağı oğlum. Yetiş. Hadi oğlum Emenike. Emenike koçum yürü. Emenike yürü oğlum. Emenike yürü koçum. Emenike güçlüsün oğlum. Koyarsın. Hocam faulü verir misin lütfen?
Well, that looked promising, but he's been stopped.
Vermedi hakem.
Kraus oynadı şimdi. Oynadık Wesley Sneijder'le.
Another turnover in play here with that interception.
Wesley Sneijder kaleye baktı. Bir daha baktı. Wesley Sneijder vurdu kaleye. Wesley Sneijder üstüne utattı.
Over the goalkeeper, but over the bar as well.
İnanılmaz başladı maç. Orada Buruma var.
Justin over the course of those 50 games.
Buruma şimdi ayağından müthiş açtı. Buruma gole gidiyor.
Who's coming forward with some danger.
Buruma ceza sahası içinde Emenike olduğunu düşünüyor. Buruma, o aman tanrım. Buruma bir hareket. Buruma sıyrıl artık. Ceza sahası dışına. Şimdi Van der Wiel. Wesley Sneijder geri döndü.
Good through pass.
Wesley Sneijder vur oğlum kaleye. Wesley kaleci.
Wesley Sneijder!
İkinci pozisyon Wesley. Oo, penaltı olması.
Oh, they thought they were in, but the flag has gone up quickly.
Yürü.
Good forward play from them.
Yürü oğlum Sneijder. Wesley Sneijder bir daha vurdu.
And shoot!
Gol! Onun adı Wesley Sneijder değil. Onun adı Wesley Sniper arkadaşlar. Artık öğrenin bunu. Onun adı Wesley Sniper. Koçum benim Wesley Sneijder. 26 metreden öyle bir gönderdi ki kaleci kalede misin?
It's a marvellous sight, even looking again at the replay, Alan, isn't it?
Evet al dedi.
A goal up in the top corner like that.
Müthiş bir top. Bakın 90'a giden bir top.
Yeah, I think he'll enjoy watching that one later tonight.
Kaleci yapabilecek hiçbir şey yok.
Oh, spectacular.
İnanılmaz bir şut. İlk dakikalarda bu gol bizim için önemliydi ilk yarıda.
And that has opened the scoring.
Atmış olduğumuz bir gol.
1-0 here.
Evet şimdi Caner. Caner'den Castillo'ya. Castillo bir hareketle sıyrıldı. Caner'in önüne gönderecek mi? Caner'den sniper'ı mı?
Caner Erkin
Şimdi aldı Castillo. Castillo geçmeye çalışıyor. Geçti de Castillo. Omuzunu koydu. Castillo gole gidiyor.
into the attacking third.
Castillo sıyrıldı. Castillo ondan da sıyrıldı. Castillo bundan da sıyrıldı. Castillo gel bir de benden sıyrıl. Allah kahretsin.
Very brave goalkeeping.
Yürü oğlum. Yürü oğlum.
If you look at the coaching manual, you don't defend like that.
Vur lan. Vur lan.
He's got caught too square to his man there.
Penaltı. Siktir.
Poor. Andre Schürrle.
Benden geçemez. Benden geçemez.
That's very good link-up play.
Sneijder. Sneijder bakıyor ceza sahasına.
Robert Lewandowski.
Lewandowski'ye. Lewandowski sıyırmaya çalışıyor.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Orada kim var? Simon Kjaer var tabii ki. Tabii ki Simon Kjaer var. Şimdi Atiba Hutchinson.
Referee's done extremely well to judge it like that.
Atiba'dan Castillo'ya.
He can play the advantage.
Castillo aldı karşısına. Müthiş bir şekilde sıyrıldı Castillo. Castillo gole mi gidiyorsun? Evet gole gidiyorum. Al, al karşına bir daha Castillo adamları. Harika. Bir bacak arası.
And out wide, they were in a good position until that defender acted very promptly and decisively.
Geçmedi. Aman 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 aman. Müthişsiniz be. Müthişsiniz be.
Big challenge, good one.
Sniper baktı kaleye. Wesley Sniper vuracak mı?
Moving forward with a threat here, Wesley Sneijder.
Wesley Sniper kaleye baktı. Wesley Sniper!
Now the shot! Oh, saved by the goalkeeper.
Tanıyacaksınız. Buruma'ya karşı hareketler var şu anda.
Like watching him go about his work.
Görmüş olduğunuz gibi. Buruma aldı bir arkadaşla sıyrıldı.
Showed his experience there.
Ceza sahası içine girdi Buruma. Son çizgi. Orada sıyrılabilecek mi? Sıyrıldı Emenike. Orada bir karambol. Ama uzaklaştırdılar şimdi.
Here's Douglas Costa.
Şimdi Leva. Leva'dan Latz diye bir oyuncu, bilmiyorum, tanımıyorum.
Danny Latza.
Uzun bir top. <laughs> Tabii ki. Simon Kjaer zannettim, Caner'miş.
Wesley Sneijder.
Wesley Sneijder, Laval, Emenike, Emmanuel Emenike aldı.
There's some potential in this move.
Döndü kaleye gidiyor. Emenike kaleye baktı. Emmanuel Emenike vurdu kaleci.
He's had a go here.
Kreus değil de Karius.
Oh, great work by the keeper. Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Simon Kjaer, Douglas Costa'ya adam ol dedi. Adam ol dedi.
It's gone up, but they still got the ball.
Hey! Of, Allah'tan dokunamadım he. Dokunsam kırmızı kart.
They gave it straight to him, didn't they?
Simon Kjaer 3. kez bu maçta müdahale.
Thiago!
Oha!
He's reached it and turned it aside.
Muslera'ya bak ne kurtardı. Adam nereye vurdu gördünüz mü arkadaşlar adamın vurduğu yere? Van der Wiel almaya çalışıyor.
They've set it up well for the cross.
Geriye döndüler. Şimdi tehlikeli bir pozisyon olabilir. Ceza sahası dışına doğru. Orada tek toplarla çekmeye çalışıyorlar. Müla. Müla kaleye baktı.
Müller!
Vurdu. Direkten döndü.
Oh, it's the post!
Yapmış olduğu şey sadece iyi futbolcuları almış, ileride şut çekiyor arkadaşlar.
Castillo.
Dikkat etmemiz lazım, şut çektirmememiz lazım.
Return pass.
Şimdi araya Emenike'ye gönderebilecek misiniz? Emanuel Emenike'nin önüne. Emenike baktı. İlerliyor Emenike.
It's looking good, this move.
Kaleye doğru gidiyor. Emenike, Emenike, Emenike vücudu koy artık. Çok güçlüsün ama.
Good play, but they've lost the ball now.
Çok güçlüsün ama o kadar değil. Aldı şimdi Buruma.
The opposition can get at them.
Buruma bir hareketle sıyırmaya çalışıyor Buruma. Orada Bruma'nın önüne tekrar.
Patience is the name of the game at the moment.
İçeride misiniz diyor. İçerideyim yani diyor. Ona diyor kebapçı.
Made the challenge well.
Ve görmüş olduğunuz gibi bir korner kazandık takımıza.
A corner to come now.
Ne oluyor?
He's tackled.
Atiba. Caner.
Caner Erkin.
Caner sıyrıldı. Kaleye baktı. Caner vurdu.
Shot on!
Kaleci gol.
Very good stop here.
Boş kale. Laval attı. 2 oldu.
Well, it's a long there. 50th appearance.
Fişi çekti Laval. Laval fişi çekti dostum.
1-0 to go with it. Well done, sir.
Laval attı, 2 oldu.
That was a truly fabulous goal.
Well, the keeper quite rightly asking one or two questions of his defenders who didn't react as quickly as the goal scorer.
Restarting at 2-0.
Duman altı olduk golden sonra. Yak sigaraları, yak Keko.
Danny not panicking.
Laval bunları şut çektirme. Bunlar manyak bir şut çekiyor dediğim anda kaleciye karşı karşıya kaldı.
Get back in the game. Goalkeeper has to go and get the ball for the goal kick.
Oh be koçum benim, son anda Van der Wiel koyduk göğsü. Daha iyi çıkabiliriz inşallah. Orta geldi Musti kalede. Yürü oğlum şimdi Emenike be. Yürü oğlum Emenike be. Yürü oğlum be. Koçum benim Emenike, yürü. Kimse seni tutamaz. Den yürü. Atacağın yerin senin. Yürü oğlum Laval. Laval gole gidiyorsun.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Laval. Ah siktir be. Hadi. Kim bu? Van der Wiel mi?
Gregory van der Wiel.
Van der Wiel. Sakin ol Van der.
In quickly.
Müla'dan al o topu. Araya atarsa yaşamayız.
Well, there's going to be 3 minutes added on.
Çok tehlikeli bir pas şimdi Şürle'ye. Şürle gole gidiyor. Şürle ama orada ben varım. Simon K var.
Trying to thread it through here.
Offside olması lazım hakem bakıyorum gözler hakemde.
This might be it. It's no goal.
Sakin.
Flags up.
Sakin.
But certainly a well-worked move, but denied by the assistant.
Sakin. Öyle bir dünya yok. Üf, kardeş. Sakin ol ya.
Building steadily here, keeping possession.
Aman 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 aman.
They've coped with it well defensively.
Oo! <laughs> Pazar Cumhuriyeti.
Time now.
Pazara gönderdim. Biliyordum öyle kaçacağını. Evet arkadaşlar, ilk yarıda 2-0 gibi net bir skor üstünlüğümüz var. Şöyle pozisyonumuzu değiştirelim. 2-0 gibi net bir skorla üstünlüğümüz var. İkinci yarıda da bu maçın sanıyorum ki 4-1 ya da 5-1 biteceğini düşünüyorum ben.
And the ball is on the roll again, and the second half is underway.
Tahminim o yönlerde. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Şimdi Buruma ile ilerliyoruz bakalım. Buruma.
Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now.
Güzel sıyrıldı. Buruma. Buruma son çizgi. Buruma. Hadi be. Mustafi. Gel K'ye gel.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Gel K'ye gel. Gel K'ye gel.
Good challenge.
Öldürsün seni gel. Gel öldürsün seni gel.
Well, now it's Sneijder on the attack.
Hemen 2.
Opportunity here. What a brilliant goal. Best department in this division, no doubt about that. Certainly in this game as well, which looks as though it's going to very early champions.
Bu golü sizlere armağan ediyorum arkadaşlar. 3-0 gibi net bir skor şu anda.
It looks that way, and I think they are the best team in the division by quite some margin, and
Artık Div 5'te miyiz artık? Neredeyiz bilmiyorum. Oradan da çıkıyoruz yavaş yavaş. Wesley Sneijder aldı bu arada. Wesley Sneijder gole gidiyor.
You know, their points tally and the gap between themselves and the competitors.
Wesley Sneijder ondan da sıyrıldı. Bundan da sıyrıldı. Dinozora çarptım falan galiba dedi. Hemen dedi bir kendime geleyim dedi. Wesley Sneijder şimdi aldı.
Well, we're two-thirds of the way through the 90 minutes.
Şimdi aldı Emenike'nin önüne. Emenike'nin önüne müthiş pas.
A quick break.
Emenike kaleci karşı karşıya bir aşırtma.
Now the shot!
Nereye atıyorsun?
Oh, well, credit for the effort.
Mına aşırtmayı Emenike ya.
But the intention into the attacking third.
Ayıptır ya. Çok güzel. Caner, Laval. Laval baktı, Caner'in önüne gönderecek. Caner orada vurabilecek misin?
And here's the shot.
Caner'den bir şut. Emenike'nin önüne çarptı düştü ama Emenike alamadı.
And that shot's blocked very quickly. Thiago.
Şimdi Thiago çıkmaya çalışıyorlar ama orada tabii ki Kea var.
Robert Lewandowski.
Kea'yı gördüğünüz zaman kaçmanız gerektiğini hala mı çözemediniz oğlum ya?
Sneijder.
Şimdi Wesley Sneijder.
And shoots! That's...
Anlasam onu ben niye kaçmıyorsunuz Kea'yı görünce? Kea <laughs> ayağını kırdı ya.
Well, whistle's gone.
Kea sakin ol Kea ya.
Free kick.
Ne?
Well, there are times where you can understand players getting sent off in the heat of the battle.
Sana ben hiçbir şey demiyorum. Senin o hakemlik diplomanı aldığın yeri ben becereyim.
But in this circumstance, that's daft.
Well, absolutely stupid, isn't it?
Bunu istedim, kusura bakma. Şimdi hızlı çocuklar.
And surely his manager will get stuck into him for that because it's a lack of professionalism.
O hakemi var ya, bu kırmızı kartı o hakeme göstereceğiz. Haydi çocuklar, aldı Emenike. Emenike gitmeye çalışıyor. Emenike. Emenike. Hızına da güveniyorum Emenike'nin. Emenike kaleciyle karşı karşıya.
He might be through.
Bunu da at artık yani.
Shots on here.
Da at artık yani. Bitti bu maç, 4-0 oldu. Kırmızı kart mırmızı kart hiçbirinin önemi yok. İstersek 5 kişi kalalım. Yine becereceğim. Yine becereceğim. Emanuel Emenike'nin attığı golle 4-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. 4-0 çok net skor arkadaşlar.
Well, they've gone further behind.
Bakın bunlar çok net skor lütfen.
And I'm afraid the fingers are being pointed at the goalkeeper.
Çok net skor ya.
I'm looking at the manager as well, Martin. He's probably thinking about substituting the way he's playing.
Orada Thiago almaya çalıştı, aldı.
So in with a tackle.
Şimdi bir cezası kaleci karşı karşıya pozisyon olabilir. Lewandowski gole gidiyor.
He's got his shot off now.
Lewandowski Muslera atamadı.
Great save by a diving goalkeeper.
Atamadı. Kadro değil bileğin gücü olduğunu yeniden gördüler.
Here we'll see what they... And out comes the goalkeeper to deal with the corner.
Şimdi aldı Muslera. Hızlı çıkmaya çalışıyor Muslera. Aldı topu indirdi. Muslera gole gidiyor. Muslera omuzu koydu.
Just over quarter of an hour left on my watch.
Muslera bir çalım attı. Muslera onda sıyrıldı. Muslera bundan da sıyrıldı. Muslera bir gole gidiyor Muslera.
And the keeper's decided to take it on.
Muslera sıyrılabilecek mi? Muslera gole gidiyor. Muslera döndü.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Kaleye baktı. Muslera vuracak mısın? Vuracak mısın? Muslera vur. Muslera vur. Vurdu Muslera kaleci.
Shots on! Well, that's his best save probably of the day.
Kaleci. Hızlı oynadılar şimdi. Orada bana gol atacağını zannediyorum ama.
We haven't quite seen his A game, have we, up to this point?
<laughs> Gregory Van der Wiel canım. Musli.
No, redeemed himself a little bit there.
Al bunu.
He's had butterfingers quite often, but safe hands there.
Muslera. İkisinden de sıyrıldı. Muslera gole gidiyor. Muslera gole gidiyor. Harikasın Musli. Şimdi döndü mü?
Well, this is a real shock.
Bir çalım attı, Muslera gole gidiyor.
You can see it in the faces of the players, and you can hear it in the lack of noise, if you like.
Bir çalım attı. Muslera gole gidiyor. Harika hareketler. Muslera, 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 Muslera!
Great chance! Credit for taking on the shot.
Muslera!
Well, what a good chance that was for him.
Agresif bir tavır içerisinde. Neden ben gol atamıyorum diyor arkadaşlarına.
By his standards, that's a glaring miss.
Great sense of anticipation around the ground.
Sinirli şekilde ilerliyor. Şimdi aldı tekrar Schneider'den Muslera'ya doğru.
They're not even watching the match now, which is being played out.
Muslera ilerleyebilecek misin?
The results are formality.
Sakin ol Musli.
But of course, when the final whistle goes, this place will go crazy.
Sakin ol Musli. Hayır, öyle bir dünya yok.
It will. And although they've been talking about this moment for a few weeks now, it's looked on the cards.
Muslera aldı. Muslera. Bir çalım. Muslera'dan.
When it does happen, well, it's going to be a wild celebration, I think, down there.
Çok güzel. Aa, vuruyormuş gibi yapacaktım, olmadı. Sanki beni geçebileceğimi zannediyor, bilmiyorum. Schneider şimdi aldı. Wesley Sneijder ilerliyor. Müthiş hareketlerle. Wesley Sneijder kaleye baktı.
Moving forward with a threat here, Wesley Sneijder.
Wesley ondan da sıyrıldı. Wesley bundan da sıyrıldı. Wesley ondan da sıyrıldı. Wesley bundan da sıyrıldı. Arka direk kaleci. Yine aldım.
Muller. Oh, he's through. Shot on!
Thomas Muller so confident in front of goal.
Sıkıntı yok.
And that's the outcome you get if you believe, and he really does believe in his own ability.
Sıkıntı yok. O zaman bu gol senin için.
They're going to have the final word in terms of this very, very late goal.
Bu gol senin için. Evet, bana bu gol atmayacaktı arkadaşlar.
But the real conversation in the <laughs> match has come from the other team.
Bana gol atarsa ben de onu atarım. O yüzden şimdi onun için bir gol atacağız.
Yeah, I think the scorer will be pleased, but he's the only one out there that will, because it's been a poor performance from them.
Castillo aldı. Castillo sıyrılmaya çalışıyor. Oo, hayırdır? He?
Muller.
He, Gregory Van der Wiel'den sıyrılacağım mı zannediyorsun?
He's coming. This is how they love to play on the break.
Gregory!
And now the shot! It's Thomas Muller who scored here.
<laughs> 4-2 oldu ya.
No surprise in that.
Müla attı 4-2.
Well, they've kept on going here to their credit. It's only a consolation probably, but they have scored probably the last goal.
Oo, bir gol daha mı yoksa? Bir gol daha mı yoksa dediğim anda 4-2 gibi farklı bir skorla kazandık.
That's the end of the match.
Görmüş olduğunuz gibi zaten son iki golü makara yapmaktan yedik arkadaşlar.
Final score 4-2.
Gerçekten güzel bir maç olduğunu düşünüyorum.
Good forward play from them.
Bizim açımızdan etkili bir maç olduğunu düşünüyorum ve Division 6 mı 5 mi artık nereye çıktıysak bir yere çıktık ama bakalım nereye çıktık. 7000 coins'i de cebimize atıyoruz. Nereye çıktığımızı şu an daha göremedik ama şimdi göreceğiz bakalım. Evet, neredeyiz? Tebrikler, şampiyon oldun. Tamam, ne şampiyon oldum oğlum? Göstersene. Ne şampiyon olduğumu bile biraz şu anda bilmiyorum ne şampiyon olduğumu ama şimdi göreceğiz ne şampiyon olduğumuzu. Bakalım. Evet, Division 5'teymişiz. Ve Division 5'ten Division 4'e yükselmişiz arkadaşlar. Evet, hala güzel oynuyoruz. 33 maç, bir beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var. Sezon geçmişimizde. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Biraz kısa geçmiş olabilir, kusura bakmayın. Ama yine de ben hiç olmadı 2'de 2 yaparak OnurOnline ailesini ve Türk İş Punch'ı mutlu edin düşünüyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve hala abone değilseniz lütfen abone olun, bizleri mutlu edin. Aynı zamanda yorum atmayı ve beğenmeyi unutmazsanız bizleri sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.